For-Exx Kripto YouTube kanalından herkese merhabalar. Şimdi arkadaşlar bu geçen hafta bayağı bir fırtınalı geçti, zaten hepimiz biliyoruz. Ee, sert düşüşler, ardından şimdi toparlanma evresi. Zaten sert düşüşü e, altmış altı bin küsürlerden geleceğini sizlere belki söyleyen tek kişi olarak e, bu fırtınadan epey bir arkadaşımız e, yani yakayı kurtarmış. Ben de gerçi kısmen yakalandım. Onu da söyleyeyim size. Ama herkes çok ağır şekilde atlatırken biz nispeten daha iyi atlattık. Yani şimdi analiz yaparken e, sadece tek bir altcoin'den gitmemek gerekiyor. E, yani baktığınız altcoin'den bu piyasanın yani ağası da paşası da Bitcoin'dir. Yani Borsa İstanbul'u baz alın. Ee, endeks düşerse hepsi düşer. Yani tamamına yakın düşer. Çıkarsa tamamına yakın çıkar. Burada da böyle Bitcoin'i e, endeks olarak düşünün. Ondan ayrı olarak, e, marjinal olarak, farklı olarak kolay kolay coinler e, zaten yön belirleyemezler. İstedikleri yere gidemezler. Bu yüzden bir analiz yaparken e, özellikle Bitcoin'e bakıyorum ben. Şimdi bu önümüzdeki hafta Bitcoin için e, yine o geçen haftaki tarım dışı istihdam verisi için çok büyük bir hafta. Neden diyecekseniz e, bu hafta enflasyon verisi var çünkü. Bu enflasyon verisi e, bu tarım dışı istihdam verisinden bile çok daha önemli. E, yine büyük hareketler olacak. Önceki veride de uyarmışım sizi, büyük hareketler olacak diyerekten. Nitekim e, ortalık tarumar oldu. Japonya ile başladı. Ardından tarım dışı istihdam verisi, ardından tüm piyasalara sirayet eden bir hareket oldu. Şimdi e, tarım dışı istihdam verisi öncesi durumlara bakalım. Faiz indirim beklentileri e, on altı Eylül toplantısı, on sekiz Eylül toplantısındaki F E D kararında. <clears throat> Yani indirime bir kere kesin gözüyle bakılıyor. Şu an beş yirmi beş beş elli seviyesinde mevcut e, faiz oranı. yirmi beş baz puan indirmeyi yüzde kırk sekiz buçuk, elli baz puan indirmeyi yüzde elli bir buçuk olarak fiyatlamış durumda şu an traderlar. Yani sabit tutma olasılığı yok gözüyle bakılıyor.
Bu doğal olarak enflasyonun ters bir sürpriz yapmasıyla çok sert fiyatlamalar olacaktır bunda. Ee, şimdi bu sene kaç faiz indirim bekliyorlar onu da göstereyim ben size. bir, iki, üç. Şimdi üç toplantı var. Üçünde de faiz indirim bekliyorlar piyasalar. Hem de yirmi beş baz puan değil, ellişer baz puan şeklinde gidiyor. Özellikle bu ay Eylül ayında olacak olan toplantıda. Yani şunu demeye çalışıyorum. Çok sert fiyatlamalar oluyor. Bu fiyatlamalarda çok kötü can yakacaklar. Ee, bunu da söyleyeyim ben size. Ee, yani çok yüklenmeyin pozisyonlarınıza. Yani yüklenirseniz de e, yani bedelini ödersiniz açıkça söyleyeyim. Dikkatli olun. Şimdi enflasyon verisi on dördünde, on dört Ağustos Çarşamba. Şimdi çekirdek, e, aylık enflasyon ve de yıllık enflasyon. Şimdi bu üçüne zaten muhtemelen paralel geleceklerdir. Bakın geçen ay yüzde sıfır nokta bir gelmiş. Şimdi sıfır nokta iki yükseliş bekliyorlar. Eksi sıfır nokta bir gelmiş, e, normal aylık tüfe. Şimdi sıfır nokta iki. Yıllık tüfe yüzde üç gelmiş. O sabit bekleniyor. Yani çekirdek ile aylık e, enflasyon oranlarında artış bekleniyor nispeten. E, bunun da üzerinde gelmesi piyasalarda ciddi sorunlara yol açabilir. E, onu söyleyeyim sizlere. Çok dikkatli olun çarşamba günü. Pozisyonlarınızı olabildiğince minimize yapın. Şimdi Bank of America'nın e, dün bir yayınladığı raporu e, Binance Square'da yayınlamıştım ben. Şimdi orada Bank of America'da ne diyor? Ilımlı bir şekilde daha yüksek olacak diyor bu ayki enflasyon verisi. Yani aracı kurumların, bu tarz firmaların Goldman Sachs'tı, J P Morgan'ı falan yüksek bekliyorlar bu ay. Yüksek gelirse her şey tersine dönebilir. Bakın yine düşüş başlayabilir. Buna çok dikkat edin. Bana kalırsa işlemlerinizin ağırlığını çarşamba ve sonrasını saklayın derim ben. Eğer işlem yapmak konusunda çok ısrarcıysanız. <clears throat> Bank of America şu anki verilerle zaten Fed'in elli baz puanlık kesintiler yapacağını öngörüyor. Dediğim gibi şu an elli baz puan yüzde elli bir buçuk oranında fiyatlanmış durumda. Şimdi bunu kapatalım. Şimdi Luna Classic'e bakalım. Ben sizlere e, dedim Luna Classic'i almaya başladım diye.
E, her düşüşte inşallah biraz yukarı yapar da düşer. Her düşüşte e, alım yapacağım. Şu elli beş seviyesi umarım kırılmaz. Kırılırsa e, alımları durdururum. Yeni bir dip e, seviyesi bulana kadar da beklerim yeni alımlar için. Ya benim aldığım rakamlar şu an küçük küçük daha. E, önümüzde beş ay kadar vakit var. Hatta altı ay, beş ay kadar vakit var sene sonuna kadar. O zamana kadar toplayabildiğim kadar ufak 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 her düşüşte toparlayacağım. Aceleci olmaya gerek yok. Şimdi e, bu elli beş iyi bir destek seviyesi. Eğer burayı kırarsa gerçekten aşağısı dipsiz kuyu. Ben başladım toplamalara. Çünkü benim sistemim al sinyali verdi. Spot için yedi bin seviyesi üzerinde. Ufak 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 şu an toplamaya başladım. Sadece şey yok yani. Ee, siz söyleyeyim. Luna Classic elimde yok sadece. Şimdi e, U S T C'ye bakalım bir de. Zaten Bitcoin analizini sürekli yapıyorum sizlere. Şu an bir değişiklik yok. altmışın üzerinde kaldığım müddetçe yön yukarı de-, demiştim zaten. Bakın U S T C o da aynı şekilde şu destek çizgisini taciz ediyor. Bu da aynı şekilde on bir elli iki altına düşmemeli. Mantıken düşerse sıkıntı başlar. Bunda açıkçası long düşünüyorum U S T C'de ben ama henüz bir şey yapmadım. Çünkü hafta sonu İran'ın saldırı olasılığı hep dillendiriliyor ya. O yüzden hafta sonları birazcık daha e, piyasadan uzak durmaya gayret ediyorum şahsen. Hafta sonu sürekli analizlere ayırıyorum ben zaten. Bu, bir de bir buna iki sefere bakalım. Videoyu sonuçlandıralım. İkisinden de zayıf zaten Luna. Bakalım benim bu destek çizgilerim. Onların da altına inmiş Luna iki sıfır. Normalde U S T C ile e, Lunc bunun üzerindeydi. Şu sarı çizginin üzerindeydi. Ama bu Luna iki sıfır hepsinden daha zayıf. Evet, e, diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. E, hafta sonu iyi geçirin. Hafta içi zaten yeterince hareketli olacak enflasyon verisi yüzünden. Çok fazla da e, yani hayatınızdan ödün vermeyin şu an. Oldu. E, bu video bu kadardı. Tekrardan görüşmek üzere.